Merhaba, bugün yine ilginç bir kaynağı e, masaya yatırıyoruz. Elimizde tasavvufi bir metin var. Allah'a giden aşk yolları ve dua üzerine alıntılar içeriyor.
Evet.
Bu metin, sevginin yani aşkın ne kadar farklı şekillerde başlayabileceğini, dönüşebileceğini anlatıyor. Ve çok ilginç bir şekilde e, tüm yolların ne kadar farklı görünse de aslında tek bir kaynağa, Allah'a çıktığını söylüyor.
Hı hı.
Hatta daha da ileri gidip inançsızlığın bile yani bir tür bağlanma olabileceğini öne sürüyor ki bu bayağı e, radikal bir iddia aslında.
Oldukça, evet.
En çarpıcı yanı da belki dua kavramını çok insani bir yerden, bildiğimiz bir aşk hikayesi üzerinden ele alması. Amacımız da işte bu metnin sevgi, ilahi bağ ve özellikle duanın anlamı üzerine getirdiği o özgün, belki biraz da farklı bakış açısını sizinle birlikte e, katman katman açmak, bakalım neler çıkacak.
Gerçekten de üzerinde durulması gereken kışkırtıcı bir metin bu. Yani insan aşkının dinamikleriyle Allah'a duyulan sevgi e, ve ona yakarış olan dua arasındaki bu paralellikler dikkat çekici.
Evet.
Metin sanki şeye odaklanıyor daha çok. Neye inanıldığından ziyade o inancın, sevginin, bağlılığın nasıl hissedildiği, nasıl yaşandığı, nasıl ifade edildiği. Bu da onu bayağı kişisel kılıyor.
Pekala, o zaman ilk katmandan başlayalım. Metin diyor ki, sevgi bazen e, görmeden başlar, duyarak sadece, sonra alışırsın. Bazen de tam tersi, nefretle başlar, sonra anlayışa, sevgiye, hatta aşka döner.
Mümkün tabii.
Ama başlangıç ne olursa olsun diyor ki, Allah'a giden yol mahlukatın nefesi adedincedir. Yani herkesin yolu biricik.
Kendine özgü.
Aynen. Bu yüzden de kimsenin aşkı kimseninkine benzemez diyor. Çünkü o aşk kime ya da neye yönelirse yönelsin, ister insana, ister hayvana, hatta metin çalıya diyor, aslında Rabbinin sendeki bir yansımasıymış.
Yani sevginin kaynağını ilahi bir yere bağlıyor.
Kesinlikle.
Bu noktayı daha da ilginçleştiren bir şey var metinde. Hani her yol ona çıkar dedik ya.
Evet.
Bunu alıp en uca taşıyor sanki. Diyor ki Allah'ı açıkça inkar eden biri bile, mesela e, evrenin büyüklüğüne hayran diyelim ya da doğanın işleyişine.
Kozmosa, tabiata.
Aynen. İşte o kişi bile aslında farkında olmadan yine Allah'ın bir sıfatı, metin nebadat sıfatı diyor. Yani bitkiler alemindeki, doğadaki yaratıcılık tecellisi aracılığıyla ona bağlanıyormuş.
Yani yaratıcıyı reddederken bile yarattığına duyduğu hayranlık dolaylı bir yöneliş mi oluyor?
Dekine göre evet. Buna kişinin nasibi diyor hatta.
Sanki Allah'ın sevgisi, çekimi o kişiyi öyle kuşatıyor ki nereye dönerse dönsün, farkında olmasa da ona yönelmenin bir yolunu buluyor.
Çok kapsayıcı bir bakış açısı.
Öyle. Hatta bunu desteklemek için Ayetel Kürsi'den alıntı yapıyor. Vasiya kürsiyuhus semavati vel ard. Yani onun kürsüsü, egemenliği, gücü, gökleri ve yeri kaplar. Bu da o ilahi çekimin, sevginin ne kadar geniş, kuşatıcı olduğunu vurguluyor. Yani bağlanma ihtiyacı, sevgi, nereye yönelirse yönelsin, özünde ilahi bir çekim.
İnkarın bile bir bağlanma yolu olabileceği fikri gerçekten üzerine düşünmek lazım. Çok radikal bir kapsayıcılık. Peki bu her şeyi kuşatan ilahi çekim, sevgi e, nasıl oluyor da dua kavramına bağlanıyor metinde?
İşte burası hakikaten ilginçleşiyor.
Evet, orası çarpıcı diyor. Seni seviyorum.
Hı hı. O teyidi duymak istiyor.
İşte metin diyor ki kızın bu beklentisi, bu duyma arzusu Allah'ın kullarından beklediği duaya benziyor. Dua, diyor, kulun Allah'a dönüp seni seviyorum demesi gibi bir şeymiş. O bağlılığı ifade etmesi. Ne kadar insani, ne kadar duygusal bir yere çekiyor konuyu, değil mi?
Kesinlikle öyle ve bu benzetme duanın işlevi hakkında da önemli bir şey söylüyor bence. Yani o sözlü ifadenin, seni seviyorum demenin ya da işte dua etmenin sadece bir durum söylemek olmadığını, e, ilişkinin kendisini başka bir seviyeye taşıdığını ima ediyor.
Nasıl yani?
Metin tam olarak bu söz ile aşk uluhiyet makamına yükselir. Yani dua, kul ile Yaradan arasındaki o bağı somutlaştıran, derinleştiren, ilişkiyi daha bilinçli, karşılıklı hale getiren bir eylem gibi. Sadece bir istek listesi değil, bir bağlılık ilanı.
Bir bağlılık ilanı. Güzel ifade.
Evet ve metin ilginç bir ayrım yapıyor burada. Allah diyor, kulun sadece ritüeli yapmasıyla değil, o ritüel anında söylenenlerin içtenliğiyle, özellikle namaz sonrası eller açılıp edilen duanın samimiyetiyle ilgileniyor.
Yani şekilden çok öze bakıyor.
Aynen. Ayetlerin anlamını hissediyor mu? Dua ederkenki hali nasıl? Yani o anki içsel durumu ne? Buna bakılıyor diyor. Kalbin durumuna, kurulan bağın kalitesine odaklanıyor.
Bu seni seviyorum benzetmesi ve samimiyet vurgusu duanın gerçekten de sadece kelimelerden ibaret olmadığını gösteriyor. Metin tam da bu noktada işin nasıl olduğuna, yani o ifadenin arkasındaki içtenlik meselesine daha da odaklanıyor, değil mi?
Evet, evet.
Hatta bunu açıklamak için çok merak uyandıran neredeyse fiziksel bir detay veriyor. Kalbe doğrudan bağlı özel bir parmak olduğundan bahsediyor.
Hı hı.
Şimdi akla hemen şey geliyor, hani Batı'da vardır ya evlilik yüzüğü takılan sol el yüzük parmağının kalbe giden bir damarı olduğu inancı.
Evet, o inanış yaygın.
Ama metin daha farklı bir yere işaret ediyor gibi. Okçuların kullandığı zihgir diye bir yüzükten bahsediyor, hani baş parmağa takılan.
Evet, yayı çekerken kullanılan.
Da ancak çok derin, çok samimi bir dua anında ortaya çıkıyormuş.
O an geldiğinde o parmak sızlarmış. Çok ilginç bir detay bu.
Bu fiziksel bağlantı iması, yani parmağın sızlaması, muhtemelen duanın sadece zihinsel ya da ruhsal bir şey olmadığını, bedensel bir yankısı da olabilecek kadar bütüncül, derin bir tecrübe olduğunu vurgulamak için kullanılıyor. Sufi düşüncede bedensel hisler, metaforlar manevi halleri anlatmak için sıkça kullanılır zaten.
Doğru.
Metin bu en samimi, en derin dua anını, o parmağın sızladığı anı çok güçlü ifadelerle anlatmaya devam ediyor. O anda gözlerden sıcak yaşlar akarmış ve ilginç bir şekilde bu gözyaşlarının tadı Kevser suyu gibi tatlıymış.
Tatlı gözyaşı, yani dünyevi acıdan farklı, manevi bir coşkunun işareti gibi.
Aynen. Ve o anki hissi de şöyle tarif ediyor. Ruhun bedenden ayrılacakmış gibi olması. Bu hani benliğin sınırlarının eridiği, kendini tamamen bıraktığı bir vecd hali gibi.
Evet, bir kendinden geçme hali adeta. Ve metin bu yoğun samimiyet anını yine o baştaki aşık çift benzetmesine bağlıyor. Diyor ki, düşünün, sevdiğinize tüm kalbinizle, ruhunuzun derinliklerinden gelen bir içtenlikle seni seviyorum dediğinizde o kişi nasıl mutlu olur, size nasıl karşılık verir, belki elinde ne varsa sunmak ister.
Hı hı.
İşte Allah'ın da kulunun bu türden samimi yakarışını, bu içten bağlılık ifadesini beklediğini söylüyor. Hatta çok daha güçlü bir ifade kullanıyor. Allah'ın kuluna ait olma arzusuyla yanıp tutuştuğunu ifade ediyor.
Ait olma arzusuyla yanıp tutuşmak. Bu ifade ilişkiyi tamamen karşılıklı bir boyuta taşıyor gerçekten.
Değil mi? Sanki sadece kulun değil, Allah'ın da bu buluşmaya, bu samimi bağlantıya bir özlemi, bir iştiyakı varmış gibi anlatılıyor. Çok çarpıcı.
Bunu daha geniş çerçeveye oturtursak, bu derin samimiyetin, bu kalpten gelen sesin sonucu ne peki? Tıpkı içten bir sevgi ifadesinin karşılık bulması gibi, metin de Allah'ın bu samimi duayı beklediğini ve bu yakarışa mutlaka karşılık verdiğini vurguluyor.
Yani dua tek taraflı bir talep listesi değil.
Kesinlikle değil. Karşılıklı bir sevgi, bir ait olma teyidi, bir buluşma anı olarak yeniden tanımlıyor. Bu yüzden metin bu en derin, en samimi anı yakalamak için ki bu anı iki kaşın yaklaştığı an olarak tasvir ediyor. Yani tam konsantrasyon, içe dönüş hali, duyguları serbest bırakarak kalıpların ötesine geçerek dua etmeye teşvik ediyor. Kalbin kendi sesiyle konuşmasına bir davet gibi adeta.
Bu duygu yoğunluğu, samimiyet ve karşılıklı ait olma vurgusundan sonra metnin sonunda özellikle Ayet-el Kürsi'ye yer verilmesi de çok anlamlı duruyor.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diye başlıyor. Kaynakta tamamı ve anlamı da var. Neden özellikle Ayet-el Kürsi seçilmiş olabilir? Metnin genel mesajıyla bağlantısı ne?
Ayet-el Kürsü'nün buradaki yeri kesinlikle tesadüfi değil. Bence adeta metnin başından sonuna işlenen ana fikirleri özetleyen, onları ilahi bir güvenceyle tamamlayan bir kapanış gibi. Şöyle düşünelim, metin boyunca Allah'a giden yolların çeşitliliğinden, onun her şeyi kuşatan sevgisinden, hatta inkar edenin bile farkında olmadan ona yöneldiğinden bahsettik.
Evet.
Duanın sadece istek olmadığını, karşılıklı bir sevgi ifadesi olduğunu, samimiyetin önemini vurguladık. İşte Ayetel Kürsi tam bu noktada. Bu sevginin ve yakarışın yöneldiği zatın kim olduğunu, onun niteliklerini hatırlatıyor. Başlangıcı bile temel bir gerçeği vurguluyor. Allahu la ilahe illahu, yani Allah ondan başka ilah yoktur. Yani tüm o farklı yolların sevgi biçimlerinin nihayetinde yöneldiği tek kaynak.
Yani onca farklı yol olsa da varış noktası tek. Ayet devamında El Hayyül Kayyum diyor. Hayatın kaynağı ve her şeyi ayakta tutan. Bu da o yaratıcılık ve kuşatma fikriyle bağlantılı sanırım.
Tam olarak öyle. El-Hayy, sürekli diri ve El-Kayyum, her şeyi ayakta tutan, yöneten. Bu onun sadece bir ilk neden olmadığını, varoluşun her anında aktif olduğunu gösterir. La te'huzu sunetun ve la nevm, onu ne uykulama ne uyku tutmaz ifadesi, onun sürekli farkındalığını, bilgisinin kesintisizliğini vurgular. Bu da dua edenin yakarışının her an duyulduğuna dair bir güvence.
Anlıyorum.
Ardından gelen lehu mafis semavati ve mafil ard ifadesi, hani metindeki o kozmosa veya tabiata yönelen kişinin bile aslında onun mülküne yöneldiği fikrini teyit ediyor. Nereye bakarsan bak onun eseri.
Menzellezî yeşfahu indehu illa biizni. Onun izni olmadan katında kim şefaat edebilir? Bu da onun mutlak otoritesini mi anlatıyor?
Evet, mutlak hükümranlığını ve aracılığın bile onun izniyle mümkün olabileceğini belirtir. Sonraki kısım, يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ ve مَا خَلْفَهُمْ. O, kullarının önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Yani geçmişi, geleceği, niyetleri bilir. Bu metindeki her yolun, her niyetin, her samimiyet derecesinin onun tarafından bilindiği fikriyle tam örtüşüyor.
Çok tutarlı.
Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa'e. Onun dilediği dışında onun ilminden hiçbir şeyi kavrayamazlar kısmı ise insan aklının sınırlarını ve ilahi bilginin sonsuzluğunu hatırlatıyor. Bizim anlayışımız sınırlı ama onun bilgisi mutlak.
Ve tabii metnin başında da geçen o vurucu kısım. Vesiya kürsüyüz semavati vel art. Onun kürsüsü, gücü ve egemenliği gökleri ve yeri kaplar. Bu başta konuştuğumuz o her şeyi kuşatan sevgi ve koruma fikrini muazzam bir güç imgesiyle birleştiriyor.
Aynen. Ve la yeuduhu hifzuhuma. Onları koruyup gözetmek ona zor gelmez ifadesi de bu sonsuz gücün onu yormadığını ekliyor. Ayetel Kürsi özetle metnin anlattığı o kişisel, samimi, kalpten gelen ilişkiyi evrensel bir çerçeveye oturtuyor.
Yani duanın kime yöneldiğini ve onun sonsuz kudretini, bilgisini, şefkatini hatırlatıyor.
Kesinlikle. Dua edilen zatın yüceliğini ve aynı zamanda ne kadar kuşatıcı merhametli olduğunu gösteriyor. Son cümle ve huvel aliyyül azim. O çok yücedir, çok büyüktür ile de bu eşsizliği mühürlüyor. Kişisel deneyimi ilahi kudretin güvencesi altına alıyor adeta.
Peki tüm bu derinlemesine incelemeden sonra dinleyicilerimiz için geriye ne kalıyor? Şöyle bir toparlarsak. Temel fikirler şunlar gibi. Sevginin ve Allah'a ulaşma arayışının tek bir yolu yok. Yollar çok çeşitli, kişiye özel, bazen beklenmedik.
Hı hı.
Görünürdeki bir reddediş bile metne göre farkında olunmayan bir bağlanma olabiliyor. Ve belki de en merkezi fikir, dua sadece bir istek listesi veya ritüel değil, kalpten gelen samimi bir sevgi ilanı, bir bağlılık teyidi. Tıpkı insan ilişkilerindeki gibi bu içten ifadenin ilahi bağlamda da özel bir yeri ve karşılığı var.
Gerçekten de metin duanın şeklinden çok özüne, kelimelerden çok hissiyata odaklanıyor. O parmağın sızlaması, gözyaşlarının tatlılığı, ruhun bedenden ayrılacak gibi olması, bunlar hep duayı daha bütünsel, daha yoğun, belki daha az kontrollü bir deneyim olarak düşünmeye itiyor bizi.
Evet.
O zaman size şöyle bir soru bırakalım belki de. Metnin tarif ettiği bu türden bir içtenlik, bu kalpten gelen ses, sizin kendi hayatınızda, kendi manevi veya kişisel bağlantı anlarınızda nasıl bir yankı buluyor? Günlük koşturmaca içinde o nadir yakalanan, belki kelimelere dökülmeyen ama çok derin hissedilen samimi anı yakalamak için kendinize nasıl bir alan yaratıyorsunuz ya da yaratabilir misiniz?
Güzel bir soru.
Belki de bu metin hepimizi duaya sadece belirli ihtiyaç anlarında başvurulan bir şey olarak değil de her an mümkün olabilecek bir buluşma, karşılıklı bir sevgi teyidi ve bir ait olma anı olarak bakmaya çağırıyordur. Üzerine düşünmeye değer doğrusu.
Aşkı tarif edemem. Çünkü her tarifte bir perde var. Ama bir kelime var ki tüm perdeleri kaldırıyor. Seni seviyorum. Bu söz bir kula söylenir sanırsın. Ama aslında ona söylersin. O da sessizce cevap verir. Ben de seni seversin. Seversin. Sevilirsin. Bazen görmeden yanında olmasına izin verirsin. Sonra görür, alışırsın ve yine seversin, sevilirsin.
Bazen nefretle başlar, aşk oradan doğar. Sebebini anlayınca kalbin yumuşar. Aşkın şekli yoktur, yüzü yok, izi yok. Her kulun aşkı kendi tecellisidir, benzeri yok. Bir kara gözlü de bulur kimi Rabbi, kimi bir çalıda, kimi bir taştaki sesin yankısında. Aşkın taklidi yoktur, çünkü aşk onun bizdeki yansımasıdır aslında.
Aşk duadır aslında. Seni seviyorum demektir farkında olmadan. O kızın beklediği söz gibi.
Allah da senden o kelimeyi bekler. Seni seviyorum Allah'ım. İnançsızım dersin, ateistim belki ama yine de kosmosu savunursun. O da onun nebatat sıfatı. Reddederken bile bağlanırsın fark etmeden. Çünkü o seni bırakmaz, başka yoldan çağırır yeniden. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Kuşatır seni, korur, gözetirsen dua etmezsin belki ama o senin suskunluğundan bile dua yarar.
Aşk duadır aslında. Bir kelimeyle arş titrer bazen. Seni seviyorum der kalp.
Ve arş cevap verir. Ben de seni. Duygularını serbest bırak. İki kaşın arasındaki o çizgiye yönel. Orada kavuşur kalp ve ruh. Bismillahirrahmanirrahim. Seni seviyorum Allah'ım. Ve o da fısıldar. Ben de seni.